Ne düşünüyorsun gezi hakkında?
Çok iyiydi.
Başka?
Bilmiyorum nereye gittiğimizi. <laughs> Çöl gibi bir yere gittik.
Sonra?
Orada futbol oynadık.
Başka?
Ondan sonra da havuza gidiyoruz yani dereye. Yüzeceğiz.
Ben?
Düşüncelerini alayım.
Şu anki düşüncem.
Evet.
Bilmiyorum.
Abiler selamünaleyküm, burası manyak bir şey.
Abi ne diyeyim ya? Abi çok güzel bir yer. İyi ki geldik.
Tamam.
Kışın burada kalmayacağım. <laughs> Sadece yaz kalacağım. Sizi seviyorum baba, sana iyi yolculuklar.
Valla göle gittik, göl güzeldi.
Başka?
Başka hani Hanefi abilerle birlikte dağda giderken o da eğlenceliydi. Su içmeye gittik. Su içtik. Su içtikten sonra bayağı gezdik göle gitmek için.
Nasıl alıştın mı derslerine?
Alıştım.
Nasıl bir buçuk ay kalır mısın?
Kalırım.